Mesela bakın siz dediniz ya insan dinç tutuyor diye. Ben bu Ramazan'da böyle bir şey kendimde yaşadım. Şimdi Ramazan'a gelince tabii ben tur rehberliği yapıyorum. Her hafta sonu karşımda otuz kişi kırk kişi grup gezdiriyorum. Saat on ile üç arası beş saat hiç susmadan konuşuyorum. Bir öğle yemeği molası yok, bir şey yok. Benim turlarım öyle. E, Ramazan'da zaten yemek yok. Oruçluyuz. Kara kara düşünüyorum. Su içemiyorsunuz. Konuşuyorsunuz devamlı. Ve insan takat kesiliyor. Sahurda yani bomba gibi yemeniz lazım falan. Fakat ben bu tuzla tanıştım ya. E şimdi evimizdeki damacanamız da var.
Evet.
Ondan sonra e, normalde sahurda da aldım, ettim. Ben bu Ramazan dört hafta sonu toplamda sekiz tur yaptım. Ve niyetliydim. Ne susadım. Bir de beni şaşırtan şey oldu. İşte Metin amca diyor ki sen tuzu yala diyor, susamazsın diyor. Mahmut Bey diyor ki ya tura diyor götürdüğün elinde su şişen yok mu diyor. İçine sıvı tuz koy diyor. Ya diyorum insan su içince daha çok susamaz mı diyorum. <laughs> Hayır susamazsın diyorlar. Ben bu Ramazan'daki turlarımda ne acıktım, ne susadım, ne yoruldum.
Evet.
Nasıl oluyor? Hani insan su, tuzlu su içtikçe daha çok susar. Öyle derler ya eskiden.
Hayır.
Hani öyle bir anlatım vardır. E, tuzlu su içtikçe daha çok susarsın.
Şimdi biraz önce anlattık ya. Tuzun içerisindeki mineraller içmiş olduğumuz suyu hücrelerimizin içerisine nüfuz ettiriyor.
Ha.
Su ihtiyacını gideriyorsun. Zaten obezitenin de ana sebebi bu. Obezitenin ana sebebi bu. Çünkü insan içtiği suyu ter ve idrar olarak terk ediyor, vücudunda kalmıyor. Vücut mütemadiyen diyor ki sen açsın. Suyu açsın diyor ama insanoğlu yemeğe açım diye yemek yiyor. yüz kilo, yüz elli kilo, iki yüz kilo, üç yüz kilo oluyor diyor. Eğer gerçekten suyunu ve tuzunu doğru alan bir insan kesinlikle kilo almaz. Orijinal kilosu ne? seksen seksen kilodur. seksen bir etmez. Bugün fazla kilo almasının sebebi vücutta yeterli miktarda mineral olmamasından kaynaklanıyor.